Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üçün hem konsolda hem de mobilde çıkmasına sayılı günler kaldı diyebiliriz. eFootball iki bin yirmi ikinin de sonuna geliyoruz. Konami Ağustos ayının sonunda eFootball iki bin yirmi üç gelecek dedi. eFootball iki bin yirmi iki ise Haziran aylarında çıkmıştı. Fakat kötü başladı. Hayal kırıklığıyla devam etti ve kısa ömürlü oldu. Çok uzun sürmedi. Erken bir zamanda da iki bin yirmi üçü Konami getiriyor. Peki iki bin yirmi üç nasıl gelecek? Ne tür haberler var? Bu videomuzda onlara bakacağız. Fakat şöyle bir durum var. Konami iki bin yirmi üç Ağustos ayının sonunda gelecek dedi. Fakat net bir tarih söylemedi. Son videolarımızda ben de tekrarlıyorum ama Konami demedi yirmi beş Ağustos'ta gelecek, otuz Ağustos'ta gelecek diye. Sadece dedi Ağustos ayının sonu. Fakat oyunda bütün etkinlikler bu perşembe günü yirmi beş Ağustos günü bitmekte. Ondan dolayı da yirmi üç eFootball iki bin yirmi üçün bu perşembe gelmesi bekleniyor. İnşallah Konami Ağustos'un otuzu otuz bir falan yapmaz. yirmi beş Ağustos bu perşembe günü güncelleme gelir. Peki bu hafta bitecek etkinliklere bakalım. yirmi beş Ağustos perşembe günü, önümüzdeki perşembe günü etkinlikler bitiyor. Bu Starter, İngiltere Ligi tarzı etkinliklerin bu perşembe son günü. Buradan antrenör ve G P hediyeleri kazanabiliyoruz. Onun dışında premium hedeflerin süresi geçen hafta dolmuştu. Bir de beş yıldızlı, dört yıldızlı, üç yıldızlı gibi öğeler kazandığımız, antrenörler, G P'ler kazandığımız hedefler var. Onların da süresi doluyor. Bunlar yenilenecektir ve yeni adaylı sözleşmeler kazanacağız. O bakımdan önemli. Premium hedefler de tekrardan gelecek. Şu anki eFootball Ligi'nin de süresi Perşembeye kadar. Bulunduğumuz klasmana, çıktığımız klasmana göre de antrenör G P hediyeleri verecek Konami. Sonrasında iki klasman daha düşürüyor bizleri. Tüm oyuncu paketlerinin de süresi Perşembe günü doluyor. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi de adaylı sözleşmeyle oyuncu alabildiğimiz kısım da Perşembe günü dolmakta. Yeni paket bekliyoruz. Güzel oyunculardan oluşan adaylı sözleşmelerimizle alabileceğimiz oyuncular olması lazım. Hem iki yıldızlı, üç yıldızlı, dört, beş bütün yıldızlardan güzel oyuncular olsun. Eldeki o adaylı sözleşmeleri de en azından değerlendirelim. Geçtiğimiz perşembe günü küçük bir kampanya başlattı Konami. Adı büyük ama içeriği çok küçük. eFootball iki bin yirmi üç yakında geliyor başlığı adı altında bir kampanya yapıyorlar. Giriş kampanyası. Fakat hediyeler sadece iki tane adaylı sözleşme. Perşembe günü ya da geçtiğimiz günlerde girdiysek bu hediyeyi almışızdır. Eğer girmediysek oyuna bugün girip bir tane adaylı sözleşme alabiliriz. Yarın da yine herkese bir tane adaylı sözleşme verilecek. Ha diyelim ki yarın oyuna giremediniz. Perşembeye kadar girdiğinizde de bir tane adaylı sözleşmeyi alabiliyoruz. Her gün oyuna girdiğimizde vermiyor. Sadece bir kerelik vermekte. Dediğim gibi Perşembe günkünü almadıysak bugün son gün. Yarın yeni bir tane daha verecek. Toplamda iki tane sözleşme veriliyor.
eFootball iki bin yirmi üç büyük güncellemesi geldiğinde biz o güncellemeyi yaptıktan sonra elimizdekiler silinmeyecek. Aynen devam ediyor. Ayarlarımıza kadar. Aslında oyun devam etmekte. Adını değiştiriyorlar. Biraz tasarımda mor renkleri kullanacakları falan söylenmekte. eFootball paramız, G P'miz, puanlarımız, oyun ayarlarımıza kadar her şey aynen devam etmekte. eFootball iki bin yirmi üçün gelecek olması bizim ligi kötü etkiledi. Bizim ligle alakalı Konami geçtiğimiz günlerde olumsuz bir açıklama yaptı. Dedi ki Spor Toto Süper Lig'i kaldırıyorum. Fakat Ekim ayına kadar. Ekim ayının başında yine bir güncelleme gelecekmiş. O güncellemede tekrardan bizim ligi oyuna ekleyecekler. Fakat şu, burada şöyle bir durum var. Elimizdeki oyuncular, menajerler silinmeyecek. Eğer ligimizden oyuncular aldıysak, menajerler aldıysak onlar yine devam ediyor. Fakat önümüzdeki perşembeden sonra ya da bu güncelleme gerçekleştikten sonra ligimizdeki takımların oyuncularını ve menajerlerini alamayacağız. Markette bizim ülkemizin takımları yer almayacakmış. Konami diyor ki Spor Toto Süper Lig oyuncuları ve menajerleri standart oyuncu listesi ve menajer listesi bölümünde, yani G P ile satılan yerde mevcut olmayacak. Ekim ayına kadar da alamayacağız fakat elimizdekiler silinmeyecek. Onlara dokunmuyor. Bizim ligimizle alakalı neler değişecekmiş? Ligin adını değiştirecek, kulüp takımlarının isimlerini değiştirecek, amblemleri değiştiriyor. Kulüplerle ilgili orijinal hiçbir şey kullanamazlar. Çünkü lisanslarla alakalı sıkıntı yaşanmadığı söyleniyor. FIFPro takım ve oyuncuların lisanslarını elinde bulunduran kuruluşla alakalı Konami'nin anlaşamadığı söylenmekte. E, ligimizin hakları da onlarda, oyuncu hakları filan. Ekim ayında çözülmesi bekleniyor. Konami de öyle dedi. Formalar orijinal formalar olmayacak. Belki renkler olabilir. Fakat e, sponsorlar filan onları kaldıracaklar amblemi. Aynen şu an oyunda Liverpool, Manchester City, Real Madrid takımlarında olduğu gibi onların da adının sonuna eklemeler filan yapıyorlar. Formalar orijinal forma değil. Bizim de ligimizin takımları öyle olacakmış ve güncellemeden sonra da markette Ekim ayına kadar bizim oyuncularımız, menajerlerimiz satılmayacak. Üst üste tekrar ediyorum ama önemli bir konu olduğu için de bir örnek vermek istiyorum. Almak istediğimiz futbolcuyu şimdiden alalım. Çünkü sonradan alamayabiliriz. Takımımıza transfer olacağını düşündüğümüz, haberlerde gördüğümüz futbolcu varsa anlaşabileceği yüksek ihtimal, bence onu da alalım. Mesela Beşiktaş takımına Dele Alli'nin gelmesi gündemde. Sanki sıkıntılar olduğu da paylaşılıyor. Futbolcu değil de Everton kulübünden yana. Ha diyelim ki Dele Alli Beşiktaş'a geldi. E şimdiden Dele Alli'yi almak lazım. Sonra Dele Alli Tottenham'dan silinirse e Beşiktaş'tan da futbolcu alamıyoruz. O zaman Dele Alli'yi alayım, alamayız. Örnek olarak Mertens'i gösterelim. Şu an Mertens'i oyunda alamıyoruz. Napoli takımından silinmiş. Galatasaray takımına da eklenmedi. Lisanslarla alakalı problemden dolayı galiba. Şu an Mertens'i mesela oyunda almak istersek alamıyoruz. Bundan dolayı da eğer takımımıza gelebileceği gündemde olan futbolcu varsa, e, kendi takımımızın da oyuncularını kuruyorsak onları şimdiden de alabiliriz ya da Ekim ayını beklemek gerekecek. eFootball puanı mağazasına baktığımız zaman da burada önemli bir değişiklik olmadı. Sadece geçtiğimiz perşembe günü Lo Celso Göbek futbolcusunun son süresini değiştirdiler. Aralık ayı gibi bir sürede bitecekti. Yakın bir zamana, bir ay sonraya çektiler. Yeni futbolcu eklemediler. Diğer oyuncularda da herhangi bir değişiklik yapmadılar. eFootball iki bin yirmi üçün gelmesiyle birlikte buraya güzel oyuncu eklemeleri lazım. Hadi diyelim efsanevi futbolcu eklemediler. Bari yüksek seviyeli futbolcular eklesinler. Oyunda eFootball puanı eskiye göre yine fazla kazanabiliyoruz. Giriş bonusu var, hedeflerden filan da kazanabiliyoruz. En azından şuraya doksan beş yüz seviyesi aralığında futbolcular eklesinler. E, beş bin değil de biraz daha düşürseler daha iyi olurdu. Onları alır kullanırdık. Puanlarımız da bir işe yarardı. Hem mağazaya futbolcu ekliyorlar, seviyeleri düşük, bir de beş bine futbol puanı satıyorlar. Alabileceğimiz ve fiyatı uygun oyuncular en azından olsa daha da çok işimize yarayacaktı. eFootball iki bin yirmi üçün gelecek olmasıyla birlikte Konami birinci sezon etkinlikleri neler, yenilikler neler, onları bizlerle paylaştı. Onlara bakalım. eFootball iki bin yirmi üçün birinci sezonunda bizleri neler bekliyor? Öncelikle oyuna iki yeni oyuncu kart türü eklendi. Bir tanesi efsanevilerle alakalı. Efsanevi oyunculardan daha yüksek bir kart türü eklendi. Epic dediler. Türkçe'ye çevirisi destansı. Şu aşağı kısımda olduğu gibi bu kartlar, destansı kartlar şu an efsanevi futbolculardan daha yüksek seviyeli olacakmış. Ve oyuna yeni bir efsane eklendi. Sneijder. Ülkemizde Galatasaray'da da forma giyen isim. Inter takımının destansı futbolcusu olarak oyuna eklendi. Bunun dışında başka destansı yeni efsane futbolcular da eklenmiş olabilir. Milan'dan Seedorf, Inter'den Sneijder birinci sezonda gelecek. Bunu eFootball parasıyla top açılımı şeklinde getireceklerdir büyük ihtimalle. Bir de göze çarpan oyuncu kartları var. Türkçe'ye çevirisi göze çarpan. Bu da öne çıkan oyuncu kartlar gibi, fakat onlardan bir tık daha yüksek seviyede. Açıklamada da Konami öyle diyor. Öne çıkan oyunculara göre daha yüksek bir ilerleme üst sınırına sahipmiş. Alexander Arnold'un örneğin diğer kartları maksimum doksan beşe kadar çıkıyordu galiba. Bu doksan altı. Bruno Fernandes de aynı şekilde doksan dördü görüyordu bundan önceki kartları bakıldığında. Bu kartı doksan beşi görmekte. Kendi takımımızda artı üç seviye daha eklenecek. Daha yüksek seviyeye çıkacak. Bir de Konami Alexander Arnold ve Bruno Fernandes'le özel anlaşma yaptılar. Oyunun yeni elçileri Alexander Arnold ve Bruno Fernandes. Ondan dolayı da bunların ileride destansı kartları ve özel premium paketleri olacakmış. Konami tekrardan Milan ve Inter takımının lisanslarını aldı. Bunların lisansını kaybetmişti. Hatta Inter takımının oyundaki tüm efsanelerini, efsanelerini sildi. Bende de o zaman Adriano'nun ikon kartı vardı. Ve birçok arkadaşımız da Inter takımından futbolcular bulunmaktaydı. Onların hepsi silinmişti. Şimdi Inter takımının geri dönmesiyle birlikte birçok efsane isim oyuna dönecektir. Yeni isimler de eklenecektir. Sneijder'de olduğu gibi Milan takımına ait de önemli efsaneler yine ileride eklenecektir. Ve Milan, Inter, Club Amerika takımlarına özelde premium paketler olacakmış. eFootball iki bin yirmi üçün birinci sezonunda Alexander Arnold'un da özel premium paketi satılacak eFootball parasıyla.
Burada Alexander Arnold'un öne çıkan oyuncu kartı değil, destansı kartı olacak. iki bin on dokuz yılına ait bir destansı kartı, yani efsanevi kartından bir tık daha yüksek. E, destansı kart da bir efsane kart türü. Böyle bir kart tasarlayacak, tasarlayacaklarmış Alexander Arnold'a özel. Yanında da on tane öne çıkan oyuncu kartı. Geçen haftalarda Messi, Neymar'ın paketleri satılıyordu. Ona benzeyen bir paket Alexander Arnold'a yapılacak ve satılacak. İlerleyen zamanlarda da Bruno Fernandes'in destansı kartı aynen bu şekilde bir paketi de satılacakmış. Milan, Inter ve Club Amerika takımlarına ait premium paketler olacak. İçerisinde bu takımların on bir tane oyuncusu öne çıkan oyuncu kartıyla satılacak. Geçtiğimiz haftalarda Galatasaray, Manchester United, Bayern Münih gibi takımlar satılmaktaydı. Aynı orada olduğu gibi, fakat içerisinde efsane futbolcu olmayıp sadece on bir tane öne çıkan oyuncu kartı olacakmış. Aslında buraya Milan'dan bir efsane futbolcu ekleseler, hatta Sneijder'i burada Inter ekleseler, Seedorf'u Milan ekleseler en azından garanti oyunculara sahip olunur ve yanında da öne çıkan oyuncular alınabilirdi. İki tane de efsane menajer oyuna eklenecek. Cruyff ve Cannavaro. Bunlar menajer olarak oyunda satılacaklar. eFootball parasıyla bunları alabileceğiz. Futbol iki bin yirmi üç ile alakalı değişiklikler ve geleceklerle ilgili şimdilik bunlar açıklandı arkadaşlar. Kısaca bir özet, özetleyecek olursak da yeni oyuncu kartı türleri ekleniyor. İki tane destansı ve öne çıkan oyuncu kart türünün bir tık üstü. Yeni lisanslar var Milan, Inter gibi, fakat kaybedilen lisanslar, bizim ligimizin örneğin kaybedilmesi. Yeni premium paketler geliyor. Analig çok fazla beklenmekte. Özellikle de konsolda oynayan arkadaşlarımız yıllarca Analig oynadı. Analig hala yok. İlerleyen zamanlarda gelecek. Hatta mobilede Analig'in geleceğini açıklamışlardı ama daha konsola gelmedi. Mobile gelmesi ne kadar sürer bilinmemekte. Konsolda arkadaşlık maçı oynanmıyor. Konami bununla ilgili bir açıklama yaptı. Ekim ayındaki güncellemede konsola arkadaşlık maçı gelecek dedi. Ekim ayının başlarında iki nokta bir güncellemesi bekleniyor. Şu ana kadarki açıklamalara baktığımız zaman oyunun oynanışıyla alakalı herhangi bir açıklama yok. O konuda düzeltmeler yapmaları lazım. Konsolda grafiklerle alakalı büyük sıkıntılar var. O tarafta da bir düzenleme açıklanmadı. Sistem gereksinimleri, mobilde birçok arkadaşımız sistem gereksinimlerinden dolayı oyunu yükleyemiyor. En azından burada bir düzeltme yapsalardı oynamak isteyen arkadaşlarımız da bir şekilde oyunu düşük grafik ayarlarıyla bile oynama şansları olurdu. Sistem gereksinimleri konusuna da ne yazık ki Konami herhangi bir çözüm getirmedi. Futbol iki bin yirmi üç çıktığında özellikle de ilk başlarda şu anki eFootball iki bin yirmi iki aynen devam edecek gibi görünmekte. Farklı gelişmeler olursa tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Sizler de bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdiden herkese mutlu, sağlıklı haftalar dilerim. Hoşça kalın.